Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle oldukça lezzetli kuru domatesli bulgur pilavı tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İlk olarak yeteri kadar kuru domateslerini tertemizce yıkıyoruz ve daha sonra tencereye su ekleyip suyun kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan suya domatesleri ekliyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. Domatesleri yaklaşık 7 dakika haşladık ve daha sonra çıkarıp tekrar yıkayıp küp küp doğruyoruz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 adet kuru soğan. Soğanları kavuruyoruz. Yarım yemek kaşığı salça. 1 su bardağı bulgur. 1 tatlı kaşığı tuz ve doğradığımız kuru domatesleri ekliyoruz. Bir iki tur çevirip üzerine toplamda 3,5 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Karıştırıp suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız suyunu çekti. Karıştırıyoruz. Üzerine havlu kağıtla örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendirdiğimiz pilavımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.